Merhaba, ben Kemal. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyor. Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekmeden arkadaşlar önce size karakterlerimi göstereceğim. Beyaz bir karakterimiz var. Sabah bir arkadaşım demişti ki bana Brawl Stars'taki YouTube'da Brawl Stars'taki karakterini gösterir misin demişti. Bayağı az var. dört tane var diye biliyordum ben. dört tane az varmış. Bakalım bir. Arkadaşlar benim tablet arkadaşlar uygulamayı siliyor. beş on karakter varken sildi uygulamayı. Ben tekrar yüklerim. Arkadaşlar bakalım yeni bir şey. Oo, kutu gelmiş. Hadi bakalım bir. Bakalım. Oo, savaşçı Nita. Savaş kutusu. Al. Bakalım. İnşallah içine karakter çıkar. Altın çıkıyor. Bu karakter bende vardı zaten. Yükselteni boşver. Tamam, şimdi gidelim. Aldık savaşçı Nita'yı da aldık. Nita. Tamam, şimdi bir şey daha var. Arkadaşlar altın şöyle bana iki üç o Nita vardı bende. Nita aynı geldi. Sağ ol Brawl Stars. Ya has. Yine etkinlik etkinlik. Tamam. Seç. Savaşçılar. Nita. Şu. Nita. Ne alacağım şimdi ben? Oo, Nita çıkmadı. Yani gezdim dükkanı ne vardı? Gezdim dükkana girdim almak. Üç reçeli aldım. Şimdi arkadaşlar savaşlarımıza gelelim. Aa, dükkana girdim inşallah. Haberleri de izledim ya. Yüksel. Yani işte burada sadece Shelly ve Nita var. Burada karakterimiz yok. Bilmiyorum arkadaşlar. Oynayalım, bir iki maç oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ananı senin ya, burada maçta kalmışız. Gerizekalı kardeşim yapmış arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bu arada hay senin belanı ya. Oy gitti tanesi. Attırırım keme lan senin de. Ben Nita'yım lan. Oo. Yenildin ya. Yenildik arkadaşlar. Bir şeyler oluyor burada. Çıkışı var burada. Yeni yenildin diyor. Ama ben neredeyim lan? Maçın bitmesini bekliyoruz.
Çıkalım arkadaşlar. Şey ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İş karakter. Tamam. Çıkmış. Aşağı maçı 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 maçı. Üç maç oynayacağız. Arkadaşlar.